Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Türkiye Güvercin Federasyonu'nun 6.sını düzenlemiş olduğu Güvercin Festivali'ndeyiz. Bango Baska, Bursa Hünkârı, bu sene katılan Hünkârı, Bursa ve Kelebekler de dahil oldu. Burada hemen kısa bir Bursalarımız, bu sene fazla yok gelen Bursalarımız. Ama onları da sizlere göstermek istiyorum. Her sene daha da fazlalaşacak inşallah. Bu Bursaları da getiren abilerime çok teşekkür ediyoruz. Medeni cesaretlerinden dolayı. Her yiğidin hakkı değildir buraya kuş getirebilmek. Biz de geçen sene hazırlanmıştık. Hatta iki tane de hünkârı yetiştirmiştik. Çok güzel. Festivale katılabilmek için. Ama bu hastalık dolayısıyla mecbur elimizden çıkarmak zorunda kaldık. Şöyle Bursaları da hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Birazdan çünkü festival başlayacak. Bunlar ak kanat, ak kuyruk Bursalar. Evet, gaga yapılarını görüyorsunuz. Mermi gibi kafa yapıları. Öyle ufak bir takoz gibi. Ben akşam bunları puanlarken burada değildim. Özelliklerini tam olarak öğrenemedik diyelim. Hani ne olması gerekiyor Bursa'da özellik olarak. Bunların daha birincileri, ikincileri, üçüncüleri de yapıştırılmamış. Bunlar da ak kanat, ak kuyruklar. Onun için hani özelliklerini tam olarak size söyleyemeyeceğim ama kuyruklarında elif olmaması gerekiyor. Kanatları eşit olması gerekiyor diye bildiklerimden söyleyeyim. Kafa yapılarını zaten görüyorsunuz. Gagalar uzun olması gerekiyor. Ama işte tüy yapısı, boynundaki yeşillik, gerdanları düzgün olması gerekiyor. Bildiklerimi kadar aktarayım. Hani hakemlerin neye göre puanladığını tam bilmiyorum. Aranan özellikler tam olarak nelerdir? Üreticisinin hepsinin emeklerine sağlık. İşte boyları nasıl olması gerekiyor mesela onu bilmiyorum. Ayak yapıları nasıl olması gerekiyor. Altındaki beyazlıklar bunların hataları mıdır? Gaga altı hataları mıdır, değil midir? Yoksa daha farklı bir şey midir bunlar? Onları tam olarak bilmiyoruz. Neye göre derecelendiriyorlar bunları? Onları da üreticileri daha iyi biliyordur. Bursa konusunda çok fazla bir bilgimiz yok. Ama maşallah hep ak kanat ak kuyruk. Bir de dikkatimi çekti. Hep siyah arkadaşlar. Beyazı da yok. Eğer yanlış görmediysem.
Beyaz, kırmızı olanlarından hiç denk gelemedim. Bunlar da farklı olması gerekiyor herhalde ki kafalar baya baya beyaz. Akbaş Bursa bunlar. <laughs> Tam olmamış. Ama dikkat ediyorum, kafa yapılarında önde bir çıkıntı var. Hepsinde aynı. Göz yapıları deseniz mükemmel. Biliyorsunuz bunlar uzun süre uçanlardan da. Burada da kalan bangolar sergilenmiş. Çünkü en çok bango ve baska. Bu festivalin başlama sebeplerinden biri olan bango misiri. Bir de baska en çok gelen ırklarımızdan ikisi. Evet, burada da şampiyonumuz varmış. Bu da kuyruk ikincisi. Kuyruk ikincisi. Şöyle. Bu da kanat kuyruk ikincisi. Hepsine belirli bir sayı kafes ayarlanmıştı. Ama bu sene dediğimiz gibi katılım biraz fazla olduğundan dolayı maşallah her sene daha da ileri gidiyor. İnşallah seneye daha da güzelleşir. Daha da ileri gider. Artık Semih Erdemler bize yetmez. Sinan Erdemler nasip olur inşallah diyelim. Daha büyük spor salonları nasip olur festivali gerçekleştirmek için. Evet, şurada beyaz bango. Bu da şampiyon. Sen kimsin mübarek, kimlerdensin? Maşallah. Bembeyaz. Buradakiler de beyazlar. Evet. Üçüncü ve ikinci yan yana kafeslenmiş, denk gelmiş. Bu da beyaz bangoda ikinci olan kuşumuz.
Aferin kız sana. Gel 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 gel. Biraz elle beslenmiş belli yavruyken de. Aferin kızım, gel. Gel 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 gel. <laughs> Evet, elle beslendikleri için. Evet, şöyle yine kanat kuyrukta ikinci olan bir kuşumuz. Şöyle bangolar biraz hızlı geçeceğim bu bölümde. Sonunda çünkü gene Bursalar var. Şurada denk gelirse kanat kuyruk ikincisi. Bunlar erkeklerde sanırım kanat kuyruk ikincisi.
Para isteyen yok, isteyen yok. İyi kuş bak abi.
Evet, gene Bursalar. Sonra Bursa üreticileri. Seneye Bursacılar sizi daha fazla bekliyoruz buraya. 20-30 tane kuş değil. Kafesleri patlatın. Size ayrılan bölümü komple doldurun. Bunun şalı yanıyor. Bunlarda daha henüz az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar puanlama yapılmış ama daha henüz üzerine dereceler yazılmamış. Daha tam başlamadığı için ışıklar da tam açık değil. Biraz karanlık gibi. Aslında tüyleri parıl parıl parlıyor. Hele gerdanları çok mükemmel. Buradakiler erkek sanırım. Ak kanat, ak kuyruk. Görüyorsunuz gerdanlar nasıl yeşil yeşil parlıyor. Evet arkadaşlar, kuşlar uçtuğunda gördüğünüz şu tüyler olanlar bundan sebep olduğu söyleniyor. Hastalığın da hem kuşlar için hem insanlar için çok rahatsız olduğu söyleniyor.
Evet, Bursalarda bu kadar. Daha çok ve çok var. Şuradan şöyle size bir yukarı çıkabilirsem biraz zorlanacağız belki ama festivali tamamen göstermek istiyorum. Bir haftadır belki bununla uğraşılıyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Emeği. Yüzlerce kafes, yüzlerce kuş. Bildiğim kadarıyla 600'e yakın kuş olması lazım. Belki de geçti. Tam olarak bilmiyorum. Sayıyı akşam soracaktım. Çok yoğun olduklarından dolayı soramadım. Şöyle. Evet, Bursa bölümünün de sonuna gelelim. Daha baskalar var, hünkârlar var, kelebekler var. Hepsini çekeceğiz. Görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.